Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir odunla delme testindeyim. Bu seferki Zuber Magnum Palla. En çok aslında merak ettiğim delme anlamında ki yerli kurşun buydu. Ee, çünkü kırk dört buçuk gram yazıyordu. Bunları biliyorsunuz kesimini yaptım. Daha önceki videolarda görürsünüz. Belki linkini de koyarım. Orada kırk buçuk gram gelmişti ama e, dört yüz otuz küsürlü gibi bir metre bölü saniye gibi galiba. Yok, biraz daha düşük. Fakat kırk buçuk, kırk buçuk gram için çok yüksek bir hız elde etmişti. Ve inanılmaz omzumda bomba gibi patlıyordu bu kurşun. Bakalım e, odunda ne yapacak? <laughs> Odunu parçalayacak mı? Ne olacak? Çünkü e, orada da gördüğünüz gibi beş tane atış var. Bir Yaf Speedy Slug, iki e, B P'nin Red Shock'u, üç Sterling'in Six Slug, dört e, neydi o? Mecha Extra Slug. Bunların atışlarıydı. Bunları toplu halde bir parçalayıp tek tek göstermek istiyorum size. Mesafe altı metre, ağaçla ceviz ağacı. Ve final. Dediğim gibi ağacı parçalar mı? Zaten ağaçta darbe almaya başlamıştı ve paramparça oldu. Belki de bu kurşunu tek çekmek lazım. Bu e, Magnum Palla'yı parçalayayım derken ne kadar görebiliyorsunuz? Şurada biliyorum, bakın yeşil ucu çıktı tapanın. Bu yaf oldu. Yani şöyle olmuş, Zuber vurmuş. Bunları tekrar demek ki testlerini yapacağım. Şeyi de götürmüş. Yafı da ilerletmiş gözüküyor. Bu... Evet arkadaşlar. İşte tapası buradaydı. Biraz evvel uğraşırken tapayı çıkardım. Bir güzel olan şeylerden bir tanesi tapa hedefte birlikte ilerlemiş. Ve ölçü, ölçtüğümde de şu şekilde, ne kadar net görüyorsunuz bilmiyorum. on beş buçuk santim.
İlerlemiş şöyle hafif çapraz şu yol. Bunun altında bir yerlerde de sanırım ya da parçalandı çıktı, onu da bilemiyorum. Kopmuş ayrılmış da olabilir. Muhtemelen öyle olmuş gibi. Buralarda bir yerde de yafın izi var. Onu da bulacağım. Zuber Magnum Palla kırk dört gram. Tarttığımda kırk buçuk gram geldi. Ee, çok güçlü bir şeyi var, etkisi var. Onların hepsini de videoya e, ne kadar e, bir kinetik enerji oluşturuyor, onu da yazacağım arkadaşlar. Şimdi odunun içini açarak da ilerliyoruz. Daha önceki e, ilk tespit ettiğim Zuber Magnum'du. Şuraya kadar geldi ve on beş buçuk santim. Sonra tespit ettiğim şurada görüyorsunuz B P'nin Red Shock'ları otuz beş buçuk gramlık şuraya kadar. Bakın Magnum şuraya geliyor. Süper. Ee, Zuber'in Magnum'u. Magnum Pallası. Aralarında şöyle bir fark var. Şurada da bir türlü arayıp da bulamadığım yafı tespit etmiş oldum. Şimdi atış sırasında şu numaraları şöyle vermişim. Hata yapmışım anladığım kadarıyla. Şöyle e, red shock, red shock'lar. Şu yaf gördüğüm kadarıyla e, yafın kurşunu yok meydanlarda. Ya niye yok derken anlamış oldum. Bu böyle yan yana ve en sonki atış şurada Zuber e, Magnum Pallası vurduğunda bu parçalandı. Yalnız parçalanırken şurada göreceksiniz şöyle bir yol izliyor ve şurada kalıyor şu kurşun. Uğraşarak da çıkardım bunu. Ee, o sırada şuradaki şey çıkıyor. Burada bakın hafif bombe var. Hatta burada onun tam karşılığı, tam tamına karşılığı şurada. Ne kadar net gözüküyor kamerada bilmiyorum. Şurada şöyle göstereyim. Şurada da bir oyuk var. İşte bu oyuğun bu gördüğüm kadarıyla olduğu yerde de yaf varmış. Buradan ilerleyince şey patlayınca e, kurşun gitmiş. Ve buradan e, mesafeyi ölçtüğümde ise şey çıktı arkadaşlar. on buçuk santim. Evet. Şöyle bakınca yok, özür dilerim. on iki santim.
Evet, böyle bakınca evet, tam on iki santim. Şimdi şuraya bir notumu alayım da. Yaf on iki santim. Ee, B P'nin kurşunu B P ise on buçuk santim geldi arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey oldu. B P'nin Red Shock'u şurada kaldı. Yaf burada kaldı. Zuber Magnum Palla'sı ise şurada. Ve bu kırk buçuk gram arkadaşlar. Brenneke tipinde. Şeyde Yaf Gualandi tipinde, e, Red Shot, Red Shock. Bir dakika bakayım. Foster tipinde miydi? Evet. Böyle Foster gibi gözüküyor. Brenneke Foster, Foster tipinde. Kesime bakarsanız orada daha net tespit etmiştim. Aralarındaki fark şu. Bir de bir ara gördüm sonra kaybetmiştim. Şurada zaten şöyle bakın. Yafın tapası, yeşil tapa, yeşil tapa. Bunun da parçası var. Belli ya, şuradan çarpıp onu dışarı fırlattı ve odunun parçalanmasıyla birlikte çıktı arkadaşlar. Şu anda üç bilgi. B P'ninki on buçuk, Red Shock otuz beş buçuk gram. Şey, ee, Yaf yirmi dokuz gram diyor ama otuz bir buçuk otuz iki gram gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Onları kontrol eder, notlar olarak koyarım. on iki santim, on buçuk santim ve on beş santim, on beş buçuk santim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu odunda başka ne var? üç ve dört numara dediğim. Bu üç numara da ve dört numara şey arkadaşlar. Numarada da belki tek, ters yazmış olabilirim. Bir şeylere çıkar meydanda. Biri Sterling Six Lock. Bu paraşüt gibi altı parçalı olan. Diğeri de Mecha Extra Slug. Onları da şöyle parçalayınca net olarak çıkmış olacak meydana arkadaşlar. Peki, görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.